2 haftadır video çekmiyorum. Kanalım ölüyor. Kanalı canlandırmam lazım. Video çekmem lazım. Ne çekmeliyim? Ne çekmeliyim? Bir dakika. Klan Savaş Ligi var. Bir saldırım kalmış. Olamaz, kaybediyoruz. Bunu çekemem. Bunu çekemem. Bunu çekemem. Sezon bilgileri 5.yiz. Bunu çekemem. Aa, 4.'yü kazanmışız. Bunu mu izletsem? Ama savaş tekrarı da olmaz ki şimdi. O zaman bunu kazanalım. Bunu kesinlikle kazanalım.
We're gonna need more barbarians.
Bugün elektro saldırımız var. Elektro saldırısıyla rakibimizi üçlemeye çalışacağız. Çok güçlü olduğu için ikilemeye çalışacağız. Pardon. Belediye binası 14 varmış. Erken basmış ama yine de üçleyemeyiz ya. Saçarlar falan max. Üstüne bu da max. O yüzden 2 almaya çalışacağız. Bakalım, hadi bakalım. 2 almak kadar basit bir şey yok arkadaşlar. Bak, klan arkadaşlarıma da çok şey diyorum. 2 almak kadar basit bir şey yok diyorum. 2 almak kadar basit bir şey yok kesinlikle. Büyük korucumuzu düzgün kullanmamız gerekiyor. Evet, Barbar Kral kaymasaydın keşke. Şimdi şuraya bir tane daha atıyorum. Şuraya bir balon. Ve şuradan elektrolarımı koydum. Balonlar, Barbar Kral'ın özelliği, büyük koruyucuyu attım. Evet, şuraya şöyle iki öfke. Evet, okçu söylüyormuş bu arada. Şuraya da bir öfke. Şöyle zeplin attım. Şu şekil klan kalesine bir buz. Ve büyük koruyucuya bastım. Şuraya bir buz. Ulaşması gerekiyor içeri kadar. Ve bir tane daha buz. Tamamdır. Belediyeyi indirdik. 2 yıldızı aldık. Şimdi sıra 3 yıldızda. Bayağı bir elektronumuz yaşıyor aslında. Ha. 2 tane buzumuz var. Öfke kalmadı. O çok sıkıntı. Buzları alttakileri atmayacağım. Onlar zaten öldü. Üste saklayacağım. Şunu atacağım. Şunu atalım şöyle. Yok, 2 yıldız. 3 zaten zordu yani. Adam belediye binası 14. Ben 12'yim. Bir tık bir adaletsizlik var. Supercell. Olmaz yani. Hep güçlü rakip atıyorsun. 5. olmamızın ana sebeplerinden biri de zaten çok güçlü rakip atması. %65 ver. Tamamdır. %65 aldık. Lan bitiremeden kendi bitti zaten. 3 yıldızı zaten zordu. Yapacak bir şey yok. 3 saldırıda 6 yıldız zaten saldıran 2 yıldız almış. Rakipte bir tane belediye binası 12 var. Adamlar 24'e kadar belediye binası 14. Hani bunlar usta 3'te ne yapıyor ben onu da anlamıyorum. Yani adamlar full BB 14. Usta 3 ligindeler. Saçma geliyor bana. Bir de yani birinci olamıyorlar. O çok garip. Dördüncüler herifler. Bizden biraz öndeler.
Valla arkadaşlar biz kaçıncı bak biz 11. sıraya kadar BB14'üz. Hadi şu 13 var. İşte bir de benim hesap var da bunu saymayın zaten, bu troll. Valla bu rakibi yenemeyiz büyük ihtimalle. 8 yıldız'a 18 yıldız almışlar. Ve işte yapmazlarsa yeneriz biz full saldırırsak. Neyse yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapacağız. O zaman hemen şu Master Melih 2 hesabında yani Rulik Master hesabımıza geçelim.
Evet.
Burada da Ejder Yarasa saldırımız var. Şimdi rakibimize bakalım. Rakip yine belediye binası 14. Yine 2 yıldız oynayacağız. Yapacak bir şey yok. İnşallah Cehennem kuleleri teklidir diyeceğim. Hepsi de çoklu çıkar mı ya? Neyse. Çok da fark etmez. 2 yıldıza oynayacağız zaten. Tabii ki salmıyorum yine 2 yıldız diye. Şimdi şuradan Barbar Kral artı Kraliçe. Şuradan 2 ejder 2 balon. Bir tık bir köşe temizleyelim. Evet, büyük koruyucumuz bu arada düşük olduğu için Zeppelin'i bir tık geç atabiliriz. Şimdi saldırıya seriden başlıyorum. Şurada büyük koruyucu. İlk öfkemi hemen yapıştırıyorum. Zeppelin'imi attım. Basacağım Zeppelin'e. Zeppelin'e diyorum, büyük koruyucuya bastım. Ve şuraya bir öfke. Şöyle buz. Evet, belediye binasını aldık. Gerisi gelmez ama. Gelir mi? Şuraya Kraliyet şampiyonu artı yarasa. Şuraya buz. Büyücü kulesini indirin lan. Adamsınız. Şuraya bir tane daha buz. Büyücü kulesi var. Büyücü kulesi var. Hayır. Ananı satayım, attığım şeye bak. Evet, şöyle şunu kullandım. Ay, kurtaramadık. Zaten gelmeyecekti 3 üstte büyücü kulesi artı çoklu cehennem kulesi var. Yarasalar her türlü ölecekti. Yani 2 yıldız arkadaşlar ya. 2 yıldız yapacak çok da bir şey yok. Yapacağımız şey 2 yıldız almak. Çıkalım. Daha fazla bekletmek istemiyorum. %72 geldi. Evet. Bu ligde arkadaşlar kaldık. Anasını sattım Usta 3 liginde. Usta 2'ye çıkamayacağız. Başta bir umutluydum. 2 savaş kazandık üst üste. 3. savaştan sonra bir tık bir ümidim şey oldu. Ama yine de ikinci sıradaydık 3. savaşı kaybetmemize rağmen. İşte sonradan az yıldız aldık. Şu 4. de öyle kazandık. 5. de kaybettik. Bu savaşı da büyük ihtimalle kaybedeceğiz. 5'e kadar düştük yani. 5. veya işte 4. 5 veya 4 bitiririz diye düşünüyorum bu sezonu. Büyük ihtimalle 5 olur. Çünkü bu klana yenileceğiz büyük ihtimalle. Yani 5. bitiririz. 6'ya düşmeyiz. Aramızda 100 yıldız fark var 6. ile. Yani 5. bitirdik bu sezonu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar 2 haftadır video atmıyordum. Niye atmıyordum? O soruya gelirsek. Biraz geç oldu tabii ki. Müsait değildim. Yani zaman bulamadım. Aslında zaman bulduk da işte şey yapamadık. Video çekmeye ayıramadık. Kusura bakmayın yani 2 haftadır canlı yayın ve video atamıyordum.
Artık atacağız yani, artık müsait. Arkadaşlar, kanalın şifresini hatırladım dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Klan Savaşı Ligi videosu çektik bugün. 8 ikişer yıldız aldık. Yapabileceğimizin maksimumunu yaptık zaten. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın.